kanayının kırık göğüne zalım senek vurmuş derin yarası gili vermeyse saniyete yoktur çaresi uyan kardeş uyan sana ne oldunuy Açmadan güllerinin ne çabuk soldu Uyan kardeş uyan anan, sana ne oldu ay Açmadan güllerinin ne çabuk soldu ay Ankara'da koyman benim ölü Anamın anda bacım bekler yolumu Mavi arabada getirin salımı Uyan kardeş uyan anan sana ne olduğunu Açmadan güllerinin ne çabuk soldun Uyan kardeş uyan sana ne oldu Açmadan güllerinin ne çabuk soldu Uzatmışlar da kardeş selvi dal gibi Gazın dolmuş halka kanınan kol gibi Emrah'ın anasıyla bacısın el gibi Uyan kardeş uyan an, sana ne oldu Açmadan güllerinin ne çabuk soldun uyuy uyan. uyan kardeş uyan an, sana ne oldu Açmadan güllerin ne çabuk soldun Sabahla da kalktım saat beşinde Emrah'ı sorarsan yirmi yaşından ay Yaşıtların asker er olmuş gidiyor Uyan emmim oğlum uyanan sana ne oldu Açmadan güllerinin ne çabuk soldu Uyan mi oğlum uyan sana ne oldu Açmadan güllerinin ne çabuk soldu. uyan